Cuma amca,
Buyur.
diğer videoda anlattın hayatın zorluklarını.
Evet. Evet.
Şimdi bizi izleyen seyircilerimiz, gençler, gelecek nesillere bir vasiyetin, bir tavsiyen var mı yani bizlere?
Vasiyet elbette var tabii. Bizim devir başka, şimdiki devir başka. Eskiden bizim Alevi genellerinde yol, iz, erken, ırkar vardı.
Evet.
Şimdiki gençler onu bilmeye de bilir. Gurbetteler her.
Evet.
Onlara tavsiyem gurbetteki olsun, bütün Türkiye'de gençlere diyorum, Alevi kesiminin gençleri olsun olmasın.
Olsun olmaz.
Ana baba terbiyesini önce Allah sonra ana baba terbiyesi olacak. Anladın mı?
Saygılı mı olacak hanım?
Tabii. Ana atadır, baba peygamberdir diyor. Bu atasözü.
Evet.
Biz ırkarlıyız.
Verdiği halde
Bu verdiği ırkardan dönmez.
Yani diyorsun
Saygılı, talim, terbiyeli olacak büyüğüne karşı. Ana babaya değil, büyük abisine, ablasına, onlara karşı da saygılı.
komşusuna,
Tabii komşusuna da.
komşu haklarına değil mi?
Terbiye çok önemli.
Yani komşu.
Tabii tabii çok önemli. Bunlar çok önemli.
Alevilikte ne vardı? 3.
Üç, eline, beline, diline sahip olacak Alevi'de.
Evet.
Irkarına, yoluna, izine, erkenine sahip olacak.
Bunlar sizin gençlik döneminizde vardı.
Vardı, ben askere gitmeden müsahip oldum.
Şimdi he.
Müsahip oldum. Halkada oturuyordum.
Bekar mıydın o zaman?
Bekar idim tabii. Bunu şimdi gençlere sorsan anlamaz ki.
Evet.
İşte anlasın, benim konuştuklarımı anlasınlar. Kendilerine gelsinler. Büyüğünü, küçüğünü, komşusunu, halk komşusu, herkesi büyük olarak büyük tanısın. Büyük Allah büyüklerini tanıması lazım. Terbiye her şeyden önemlidir.
Evet.
İnsanlık.
Cuma amca dedin ki ben çocuğumuz olmadı dedin. Ben dedim yani işte huzurlu olayım da çocuğum olmasın dedim.
Ben bekarken dedim ki ben huzurlu olayım. Aklı kesen olsun, yoluna, izine, erkenine, diline, beline sahip olsun, hiçbir şeyim de olmasın dedim. Dileğim de kabul oldu.
He. Şimdi diyorsun ki bütün gençlik, Türkiye gençliği benim diyorsun.
Yani yaramaz çocuk da adamı kurtarmıyor.
Var mı örnekleri?
Olabiliyor. Onu görünce ben çok işleniyorum.
Evet.
Bizim geleneğimizde öyle şeyler olur mu?
Evet.
Babanın önünden kalkacak, saygılı olacak, komşusundan, büyüğünden, küçüğünden. Bir arabaya biniyor, önünden kalkmıyor. Senin torunun yaşında adam sana yol vermiyor, göstermiyor. Bu Alev şeyinde böyle şey olur mu? Olmaz.
Siz evet.
Hak hürmet olacak bize.
Siz, yani sen çocukken böyle babanın önden
İnsanlık olacak. Babamın önünden bu duvardan ses geliyor, benden de gelir. Ya gelin de öyle durmaz.
gelinlik
Eskiden gelinlerin çocuğu orada ölse babasının yanında o beşiğinin yanına varmaz.
Oo.
Kucağına bile alamaz.
Çocuk burada ağlasa gelin
İstersen ölsün orada, devrilsin, yanına yaklaşmaz. Eskiden öyleydi.
bu saygıdan mı böyleydi?
Utanırlardı, talim verdi, terbiye vardı.
Bir sofra kurduk. Sofra kurduk, gelin, kaynata, kaynana, çocuklar hep beraber yemek yer miydi?
Evet. Yerdik tabii.
Bak.
Gelin, kaynana.
Yerdik.
Ola sus gelin yemez kaynata.
Yerdik. Gelin yemez.
Gelin yemez yemez.
He.
Gelin yemezdi gelin.
Yermiş.
Gelin utanırdı.
Gelin ye.
Gelin ya, saygıdan dolayı mı oluyor?
Ayrıyattan
Saygıdan saygıdan.
Onlar ayrı masa kurulur.
saygıdan tabii.
Saygıdan saygıdan.
Tabii saygıdan.
Gelin değil.
Böyle adam babasının yanında çocuğunu sevemez miydi yani?
Yok yok yok.
Diyelim çocuk ağlıyor.
Utanıyor.
Sevmez sevmez.
Saygıdan yaklaşmıyor.
Saygı.
Çocuk istersen al söbüye düşse babayla atmaz.
Ölsün tabii.
Tövbe.
He.
Yok hem de gerçeği.
Ebesi nenesi kaldırırsa kaldırır.
Yok.
Utandığından çocuğunun yanına gidemez.
Ana baba yaklaşmaz. Eski öyleymiş.
Şimdi nişanlısını koluna takıyor, babasının yanında uğur ola gidiyor. İle saygı mı olur? İle talim, terbiye mi olur? Bizim geleneğimizde o yok.
Evet.
Saygı her şeyden önemli.
Şimdi her yer.
İnsanlık her şeyden önemli.
Evet.
Anladın mı?
Cem'e gittim dedin. Bekarken kardeşlik müsahap oldum dedin.
Evet, evet.
Var mı Cem'de böyle aklına gelen bir dua imam deyiş ya da bir
Valla bir sultanın demesi var da unutmasam derim.
ne ki gelirse aklından Cuma amca?
Bir usul kervanlık kalktık, usuldan gitti kervanımız Ali'ye doğru. Yenice kurtulduk Kamla Kusa'dan, gitti kervanımız Orşak'a doğru. Benden selam söyle güzel Ali'ye, güzeli sevenler düşer beliye. Yolumuz uğradı toprak kalıya. Benden selam söyle güzel Ali'ye. Halallık vermedi kavim kardeşler, yandı ciğerim yüreğim haşlar. Üç gün üç gecedir yağan yağışlar, gitti kervanımız Orşak'a doğru. Sabahtan uğradım ben bir araba, yüzümü süreyim hakkı turaba. Belli şehri derler o da haraba, gitti kervanımız Ali'ye doğru. Abdal bir sultanım gıdam göründü, emriyle yeşil taclar öründü. Bize bu ayrılık haktan verildi, gitti kervanımız Ali'ye doğru. Bir sultanın demesi bu.
Ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz Cuma amca.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Bize evine konuk ettin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Bilgilerini bizlere paylaştın.
Başım üstüne geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür. Ben de size teşekkür ederim.
Allah sana sağlık, sıhhat versin.
Bildiği o kadar. Kusura bakma. <laughs> Bildiği o kadar.
Olabilir. Biz zaten insanlar, kişiler kendi hayatını, kendi özellerini bizle paylaşıyor.
Ne olacak?
Sen bir şey anlatmak ister misin yenge?
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Aklımda vardı da unuttum vallahi.
Evet. Yani değiş duazmam.
İşte öyle.
İş biliyordum da unuttum.
He.
Yani kendi kendime şey diyorum getiremiyorum.
Evet.
Bu dağlar.